Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 50'den 54'e kadar MEB yayınlarını yapacağız. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Acaba Ne Olsam Metni Etkinlik Cevapları sayfa 50'den 54'e kadar. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Acaba Ne Olsam Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 50, 51, 52, 53, 54. Kız kardeşim Aysel'in ilk dişi göründüğünde bazı komşular ve akrabalarımız bize geldi. Annem kardeşimi yere oturtup onun önüne kocaman bir örtü serdi. Örtünün üzerine kalem, kaşık, top, tarak, flüt gibi nesneler koydu. Bir anda sessizlik oldu. Herkes dikkatlice kardeşimi izliyordu. Kardeşimin elini uzattı ve topu yakaladı. Herkes alkışlamaya başladı. Neler olduğunu anlamadım. Babama sordum. Babam, hedik eski geleneklerimizden biridir. Bebekler ilk dişlerini çıkardıklarında buğday aşı ikram edilir. Ayrıca bugünü eğlenceli hale getirmek için bebeklerin büyüdüklerinde ne olacakları böyle oyunla tahmin edilir dedi. Bu durumda Aysel sanırım sporcu olmayı seçti. Soru: Büyüdüğünde ne olacağına karar vermek bu kadar kolay olsaydı sen önüne hangi nesnelerin koyulmasını isterdin? Önüne koyulanlardan hangisini seçerdin? Cevap: Eğer büyüyünce ne olacağıma karar vermek bu kadar kolay olsaydı ben önüme bir binanın maketi, teleskop veya futbol topu olmasını isterdim. Ben önümdekilerin bir binanın maketini seçerdim. Çünkü ben inşaat mühendisi olmak istiyorum. Görüşme yapıyoruz. Öğretmeninizin rehberliğinde 4-5 kişilik gruplar oluşturunuz. Öğretmeninizin yardımıyla belirlediğiniz okul çalışanlarıyla görüşme yapınız. Sayfa 200'daki ek 5'te bulunan görüşme formunu doldurunuz. Her gruptan gönüllü olan bir kişinin görüşme formuna yazdıkları tüm sınıflarla paylaşınız. Cevap: Bu etkinliği sınıfta öğretmeninizin eşliğinde yapmanız gerekmektedir. 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 52 cevapları. A'dan Z'ye meslekler. 7 adet A4 kağıdını 4 eşit parçaya bölünüz. Oluşturduğunuz 28 kartta alfabemizin harflerini yazınız.
Dilimizde G harfiyle başlayan sözcük olmadığı için onu yazmayınız. Hazırladığınız kartları kapalı halde öğretmeninizin masasına koyunuz. Öğretmeninizin rehberliğinde 4 grup oluşturunuz. Kapalı halde duran kartlardan grup alarak 7 adet seçiniz. Seçtiğiniz harflerden başlayan birer meslek adını kartlara yazınız. Meslek adının yanına o mesleği çağrıştıran basit bir resim çiziniz. Son olarak bu meslek olmasaydı ne olurdu sorusuna cevap yazınız. Cevap: Bu etkinliği sınıfta arkadaşlarınızla yapmanız gerekmektedir. 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 53 cevapları. Soru: İlgi duyduğunuz bir meslek ile ilgili araştırma sonuçlarını inceleyiniz. Kendinizi bu mesleği yaparken hayal ediniz. Metindeki boşlukları buna göre doldurunuz. Tamamladığınız metni sınıf arkadaşlarına sununuz. Cevap: Merhaba, benim adım Mehmet. Mesleğim doktor. Neden mi bu mesleği seçtim? Çünkü insanları iyileştirmesine yardım etmek istiyorum. Mesleğimi yapabilmem için bazı özelliklere sahibim. Bunlar: 1. İnsanlara yardım etmeyi seviyorum. 2. İnsanları iyileştirirken gösterdiğim mücadeleyi ve mutluluğu görmeyi seviyorum. 3. İnsanlarla iyi anlaşıyorum. Mesleğimi seviyorum. Severek yaptığım için de zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Şimdi size bir günümün nasıl geçtiğini anlatayım. Sabah kalkıyorum. Kahvaltımı ettikten sonra hastaneye gidiyorum. Hastanede hastaneleri muayene ediyor ve ameliyatlara giriyorum. İnsanların iyileştirdiğimi düşündükçe çok mutlu oluyorum. Bu yüzden zaman hızlı geçiyor. 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 54 cevapları. Soru: Aşağıdaki ifadelerin doğru veya yanlış olduğuna karar vererek ok yönüne ilerlediğinizde hangi çıkışa ulaşırsınız? Ulaştığınız çıkışı boyayınız. Cevap: 1. Meslekler toplumsal ihtiyaçlardan doğmuştur. Geçmişte olan her mesleğe günümüzde de ihtiyaç vardır. Geçmişteki mesleklerin bazıları günümüzde bulunmaz. Meslekler seçerken yalnızca toplumun ihtiyaçlarını dikkate almalıyız.
İlgi ve istek yeteneklerimizi meslek seçiminde önemlidir. Mesleklerin hepsine saygı duymalıyız. Hangi meslek dalında ihtiyaç duyulursa ona daha çok saygı göstermeliyiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.